Evet arkadaşlar, bugün abimi kışkırtacağız. O, bin, o bizi nasıl kışkırttıysa ben de onu kışkırtacağım.
Dün kışkırt. Dün kışkırttım bu sefer.
Yo, dün değil, dün değil. Bir hafta önce.
Evet.
Şimdi biz onu kışkırtacağız. Yanımda kuzenim var. Tipe bak lan. Ya bu zoomlanmış mı? Yok. <laughs> O da bizi çekiyor. Ha? Ay git onu kışkırt. Ha sen çekme.
Yok yok.
<laughs>
Ana dur dur dur. Dur yanlış yaptım. Şöyle dur. Gözüm orada. Sana fayda yok ki.
Ya ya yavaş.